Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve yirmi dört Aralık iki bin on üç günlerden ise Salı arkadaşlar, on yedi yirmi yediyi gösteriyor şu an saatlerimiz ve artık Noel tatili sebebiyle arkadaşlar kapanışlara çok az kaldı. Ondan sonra muhtemelen sizlerin platformu da e, bir tatil e, <laughs> yapacak ve yarın arkadaşlar piyasada işlem olmayacak. Özkan Bey, evet, yılı da bitirdik bu neredeyse. Bugün arkadaşlar Noel tatili e, nedeniyle dediğimiz gibi kapanışlar olacak. O yüzden çok sakin ve sessiz bir piyasa var. Aynen dün olduğu gibi. Bundan sonraki günlerde ise arkadaşlar, yani Perşembe ve Cuma'da ise yine çok çok sert hareketler beklemiyoruz. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Zaten birkaç gündür bunu da sizlere tekrar ediyoruz. O yüzden dikkatli olun. Ee, çok çok da risk almayın. Fark ettiyseniz artık hedeflerimizi de iyice küçültmeye başladık, kısa vadeli hedeflerimizi. O yüzden bunları tekrar belirtmiş olalım. Ve e, broker firmanızdan muhakkak arkadaşlar çok da geç olmadan piyasalar, yani platformunuz saat kaçta kapanacak, kaçta açılacak, bunların bilgisini lütfen alın ve e, ona göre hareket edin sizler de. Yoksa bir yanlış bir e, durumda kalmayın. Özellikle yüksek riskli pozisyon taşıyan arkadaşlar piyasa kapanmadan önce bir hamle yapacaklar ise e, yani bu pozisyonun riskini azaltmak olabilir, ters pozisyon açıp riski yine tekrar azaltmak olabilir, pozisyon kapama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Her neyse. O yüzden tam olarak platformun kapanış saatlerini öğrenin. E, benim arkadaş da öğrenmiş, şu firmada şuymuş, benimkileri de muhtemelen budur şeklinde bir <laughs> yaklaşım içerisine girmeyin. Çünkü her platformda farklı saatte kapanışlar gerçekleşebiliyor. Kiminde mesela pariteler, atıyorum ki E, gece saat yirmi dört diyelim mesela kapanış, ama altını saat sekizde kapatıyor olabilirler. O yüzden e, parite bazında da farklılıklı olabilir. O yüzden bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Özellikle endeksler ve altında daha değişik açılış ve kapanış saatleri olabilir. E, yani günün en büyük uyarısı buydu arkadaşlar. Düşünün artık piyasalar hakkında ne söyleyebiliriz? Aslında söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Gece analizlerini takiben e, çok da fazla bir hareket potansiyeli de olmadı. Euro dolar paritesi açılıştan sonra arkadaşlar otuz altı doksan beş civarlarından günlük açılışı yaptık. Analizi yaptığımız sıralarda otuz yedi civarlarına çok yakın yerlerdeydik ve dedik ki otuz yedi yirmi üç civarlarını direnç olarak kabul edeceğiz. Ortalama yirmi üç yirmi dört piplik bir e, mesafe vardı kırılma seviyesine. Buranın altında kaldığımız sürece aşağı trend doğrultusunda hareketler beklediğimizi söylemiştik arkadaşlar. E, ve bu yirmi üç yirmi dört piplik dirence karşılık kırk üç piplik bir geri çekilme gerçekleşti ki e, bunun en azından şöyle bir otuz altı pip civarlarındaki karı almış olabilirsiniz. Çünkü hedeflerimiz otuz altı yetmiş iki ve otuz altı altmış civarlarıydı. otuz altı altmışa da ulaştık. Az önceki kapanışa dikkat çektim. Daha doğrusu dikkatli şekilde takip ettim ama saatlik kapanış, bakın fark ettiyseniz bu desteğin otuz altı altmışın hemen üzerinde gerçekleşti. otuz altı altmış ikiden altmış üçten gerçekleşti ki aşağı doğru bir hamle yapmıştı. Aslında bu seviyede kırabilirdi ama kırmayı başaramadı arkadaşlar. O yüzden e, çok çok net olarak geri çekilmenin tekrar geri e, altmış üç kırklara, pardon otuz altı kırklara kadar gelme potansiyeli var mı derseniz e, evet elbet ki var ama e, daha teyidi gelmedi. Belki şu saat on altı sıfır sıfır kapanışı belki biraz daha bize sinyal verebilir ama hani çok çok dediğimiz gibi sert hareketler beklemiyoruz artık Noel tatili öncesi. O yüzden de e, hani zaten gece analizlerini takip edip şu hareketi yakaladıysanız ya da şu hareketi yakaladıysanız yirmi beş pip ya da şöyle bir otuz beş piplik kar aldıysanız zaten e, çok da fazla şu saatten sonra yeni pozisyon açımına girmeyin arkadaşlar. Hani standardımız olduğu için her gün en azından şöyle küçük bir güncelleme yapıyoruz. Gece saatlerinde e, yapmış olduğumuz canlı e, pardon analizleri daha doğrusu ne şekilde ne oldu, herhangi bir değişiklik var mı şu saatten sonra akşama kadar diye e, gelenek bozulmasın diye bir canlı yayın yapalım dedik. Aslında çok çok da değişik bir şey yok. Sterlin dolar için altmış üç seksen iki arkadaşlar kısa vadeli direnç noktamızda, bu seviyenin altında geri çekilme beklentimiz vardı. Ee, bakın burada altmış üç seksen iki dedik. seksen bir civarlarından bir pip kala e, bir geri dönüş var ve yaklaşık yirmi iki piplik bir geri dönüş yaptı. Ee, yani bu hareketin tabii devam etme potansiyeli var aşağı yönde ama dediğimiz gibi yine gece yazdığımız gibi orta vadede Ee, çok ciddi bir desteğimiz var. Mavi bölge bakın değdikçe yukarı çıkıyoruz. Değdikçe yukarı çıkıyoruz. İlk hamle, ikinci hamle. Bakın bu üç. Sonra bakın dört, beş, altı, yedi. Sürekli arkadaşlar üç gündür cuma, pazartesi, salı değdikçe yukarı çıkıyoruz. Aynı öyle. Cis orası Özkan Bey. Ee, sanki arkadaşlar evet orası bir tava ve içinde sanki canlı canlı ee, küçük böceği atıyorlar. O da oradan e, alevle birlikte sıçrıyor gibi. Aynı onun gibi. E, o yüzden dikkat edilmesi gereken bir bölge. Uzun soluklu bir düşüş için şuradaki mavi bölgeyi kırmamız şart. Bu mavi bölgeyi kırarsak tamam, geri çekilme konusunda biraz daha e, istekli davranabileceğini göreceğiz.
Ama kısa vadeli çalışıyorsanız dediğimiz gibi altmış üç, seksen iki, seksen üç civarları güzel bir noktaydı. Bu noktadan geri çekilmenin devamını hani bugün sonuna kadar altmış üç elli ve altmış üç otuzlara kadar bekleyebilirsiniz ama daha fazlasını ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü şöyle bakın, otuz otuz beş civarlarına geldikçe tepkiler gelmeye başlıyor. Alıcı da sahneye çıkıyor. Pariteyi çok fazla düşürmek istemiyorlar. Ama genel anlamda baktığımız zaman kısa vade çalışıyorsanız eğer orta vadedeki o destek sizi çok fazla ilgilendirmiyorsa ki arkadaşlar bence kısa vade çalışsanız da bu tarz destekler sizi ilgilendirmeli. Trade etmek açısından söylemiyorum. Trade ederken belki e, bu desteği çok fazla kullanmayabilirsiniz. Hani tamam, buradan aşağı doğru tepkilerden yukarı tepkiler geldikçe evet faydalanabilirsiniz ama en azından geri çekilme beklentisi içindeyseniz bu mavi bölgelerden gelen hareketleri e, yukarı doğru olabileceğini tahmin ederekten en azından take profit noktalarınızı şuradaki altmış üç otuz otuz beş civarlarına doğru koyarsınız. Böylelikle aşağı hareketi sağlıklı bir şekilde bekleyebilirsiniz. Onun dışında analizimizde gece yapmış olduğumuz analizde bir değişiklik yok. altmış üç seksen iki civarları. Ee, bu seviyeyi ben belirtmiştim değil mi? altmış üç seksen iki diyorum ama gece ne yapmışız? Forexpark nokta net üzerinden yapmış olduğumuz analizlerde sterlin dolar için. Ee, evet, altmış üç seksen ikinin altında kaldığımız sürece altmış üç otuz, altmış iki doksan sekiz ve altmış iki elli hedef göstermişiz. Trendin aşağı olduğunu söylemişiz kısa vadeli çalışıyorsanız. altmış üç seksen iki aynen devam arkadaşlar. Kuvvetli bir direnç olmaya devam ediyor. Bakın seksen iki dedik, seksen birden geri dönüş var. Yaklaşık yirmi iki pip civarlarında. Bakalım devamını getirecek mi göreceğiz. Ee, tabii euro dolar paritesiyle birlikte bakmakta fayda var. Arkadaşlar altına baktığımızda ise yine çok sakin, yine çok sakin. Son üç gündür arkadaşlar. Çok sakin bir görüntü içerisinde altın. Çok alışık olduğumuz bir tablo değil. Bunu sizlerle paylaşmıştım dün. Ee, aynı senaryo ki bugün biraz daha farklı bir senaryo var aslında. Daha da hakim. Dün en azından yüz otuz piplik bir hareket vardı. Bugün yaptığı en yüksek en düşük arası altmış pip civarlarında. Artık iyice uykuya yatmış durumda altın. Ee, ama yani dün de belirttik, bin iki yüz yedi kırk iki, bin iki yüz on iki altmış civarlarındaki bölge geçilmediği takdirde ben geri çekilmelerin gelme potansiyelinin daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Dün hatırlıyorsanız canlı yayın sırasında yine yukarı doğru bir hamle yapmıştı. bin iki yüzlere doğru bir hamle yapmış. Dedik ki buradan tekrar geri çekilme beklentimiz var demiştik ki birkaç arkadaşımız da zaten e, umarız öyle olur diye <laughs> beklentilerini ve taleplerini belirtmişlerdi. E, buradan da yedi dolarlık bir hareket, yetmiş piplik bir hareketle karşılaştık.
Ee, Abdullah Bey demiş ki onsta daralan üçgen var. Son üç, son dört günde üç tepe üç dip demiş. Evet, muhtemelen evet şu şekilde bir üçgen var diyorsunuz. Doğrudur. Burada bir üçgen var. Hani şu şekilde bir üçgen var. Hatta şöyle dört tepe dört dip gibi düşünebilirsiniz. Yani şuradan baz alırsanız en azından hani şöyle bir hamle yapabiliriz. Ortalama şununla katarsak dörtlü bir e, dip ve tepe var. Doğru diyorsunuz. Ya bu üçgeni takip eder miyiz? Bu işler, bu üçgen sağlıklı çalışır mı? Şimdi şöyle yapalım bir. Hazır şeyimiz de varken şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Biraz daha bu üçgeni anlamlı hale getirmeye çalışalım. Ortalama olarak evet işte şu hale falan getirebiliriz herhalde, değil mi? Abdullah Bey ne dersiniz? Şu herhalde daralan bir üçgen değil mi? H birde tamam, H bir bakıyoruz zaten şu anda. Süper oldu. Tamam peki. Abdullah Bey'in de arkadaşlar paylaşmış olduğu formasyon budur. Ee, diyor ki burada bir daralan bir üçgen var diyor. Bu üçgenin kırılmasıyla birlikte biraz daha hareketlenme olur mu? Arkadaşlar bence haftaya kadar çok çok ciddi bir hareketlenme olmasını beklemek bilmiyorum. Bence birazcık riskli olacaktır. Ee, haftaya ocağın ikisi üçü gibi e, yirmi otuz dolarlık hareketlerle karşılaşabiliriz ama bugün olur mu derseniz birazcık riskli arkadaşlar. Yani daha doğrusu ya da yarın zaten kapalı, Perşembe Cuma olur mu derseniz bilmiyorum, çok ciddi bir hareket olur mu ama e, zaten muhtemelen şimdi burası Perşembe günü olarak açılacak. E, Perşembe günü şu bölgede bir takılma yapacaktır muhtemelen. Ben şu saatten sonra günlük kapanışların çok sağlıklı olacağını tahmin etmiyorum. Artık bunu e, bu üçgenin kırılıp kırılmadığını anlamak için bence arkadaşlar e, Perşembe gecesi açılışı beklemek gerekiyor. E, Perşembe gecesi eğer gerçekten de buraları da yukarı ya da aşağı yönde kırarsa dediğiniz gibi Abdullah Bey'in de paylaştığı gibi hareket biraz daha sert hale gelebilir. Ee, kısa vade olanlar belki değerlendirebilir bunu da. O yüzden çizmiş olalım. Son karar her zaman sizindir. Teşekkürler Abdullah Bey paylaşımınız için. Bu tip şeyler arkadaşlar lütfen grafik formasyon odasına yapıştırın. Son zamanlarda yine e, arkadaşlar ödevlerini yapmıyorlar. Çünkü oraya sürekli bakıyorum. Güzel şeyler, paylaşımlar oluyordu. O yüzden bu tip şeyleri yapıştırın ki herkes görsünler. Herkes görsünler. Nasıl bir e, cümleyse değil mi? Haklısınız. Herkes görsün. Arkadaşlar dolar Türk lirası açıkçası kuvvetli bir destek seviyesine gelmiş durumda şu anda. Ee, Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın yapmış olduğu açıklamalarla arkadaşlar Aşağı doğru harekete geçtik. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası birazcık hareketi hızlandırdı, geri çekilmeyi. Ama e, çok çok ciddi ve net bir geri çekilme olur mu buradan derseniz hayır, hala net bir sinyal yok bence. E, hani iki sıfır beş seksen civarlarını ana destek olarak e, kullanıyorum ben. iki sıfır beş seksen, bakın şuradaki Fibo noktası aynı zamanda iki tane hareketli ortalama burada kesişiyor. Ana destek noktam burasıdır genel trend açısından. Yani şuradaki iki nokta sıfır üçlerden başlayan yukarı hareket ve yaklaşık olarak e, işte altı yüz kırk pip civarlarında başlayan, daha doğrusu devam eden bu hareket iki sıfır beş seksenler kırılmadığı takdirde yukarı olmaya başlayacaktır. E, bunu söyleyeyim, daha doğrusu yukarı olmaya devam edecektir diyeyim. Bu seviye kırılırsak ancak geri çekilme başladı diyebiliriz. E, bunun dışında bugün için sabahki şablonlarda da sizlerle paylaştım. iki sıfır yedi kırk civarlarıyla iki sıfır yedi seksen arasında bir destek aralığımız var. Bu aralığı kırarsak arkadaşlar aşağı yönde az önce belirtmiş olduğumuz iki sıfır beş yetmiş seksen civarlarına kadar bir geri çekilme mümkündür ilk aşamada. Ee, burası birazcık boş gözüküyor ama şu saatten sonra tabii ki yine risk almanızı çok fazla önermiyorum. En azından pazar gecesi açılışla beraber buranın altında bir açılış olursa hedefi bilin diye söylüyorum. Muhtemelen iki sıfır beş seksen civarları e, hani genel anlamda trend doğrultusunda bir düzeltmenin tamamlanacağı yer olarak, yani yukarı trendin düzeltmesinin sonlanacağı yer olarak karşımızda. O yüzden bu tarafa doğru bir geri çekilme mümkün olabilir e, Perşembe günü. Eğer tabii şu mavi bölge geçilirse. Tamam arkadaşlar, şimdilik genel anlamda bunları söyleyebiliriz. Birkaç pariteye daha bakacağız ama öncelikle şu canlı yayın kaydını bir durduralım ve yirmi dört Aralık iki bin on üç canlı yayının özetleri bir sonlanmış olsun. Burada olan arkadaşlarla biz de devam edelim.